Hayatın seni bazen öyle bir köşeye sıkıştırdığını, rüzgarda savrulan bir yaprak gibi hissettiğini biliyorum. Kontrolün tamamen elinden gittiğini düşündüğün anlar oluyor, değil mi? Ama antik bilgeler, stoacılar bize binlerce yıl öncesinden fısıldıyor. Hiçbir şey seni üzemez, sen izin vermezsen. İşte her şey bu cümleyle başlıyor. Mesele kendi kontrol alanını keşfetmek. Neyi değiştirebilirsin ve neyi asla değiştiremezsin. Bu basit ayrımı yaptığın an zihnin prangalarından kurtulmaya başlar. Bir stoacı her sabah uyandığında kendine şu soruyu sorar. Bugün hangi duygumu yönetmem gerekecek? Bu küçücük farkındalık sorusu zihnini dış dünyanın esaretinden kurtaran ilk adımdır. Çünkü sen olayları değil, olaylara yüklediğin anlamı yönetirsin. Senin elinde olan tek şey tepkindir. Ve tepkini yönetmek aslında duygularını yönetmektir. Peki bu yolda atacağımız ilk adımlar neler? Kural 1. Gerçekliği olduğu gibi kabul et. Hayatın bazen adaletsiz olduğunu, insanların değişebileceğini, şansın her zaman senden yana olmayacağını, bunları kabul et. Çünkü reddettiğin her gerçek sana iki kat acı verir. Unutma, Stoacıların dediği gibi acı kaçınılmazdır ama ıstırap bir tercihtir. Gerçekliği olduğu gibi görmek zihinsel bir süper güçtür. İkinci kural, kontrol alanını daralt. Her şeyi kontrol etmeye çalıştıkça daha çok kaybedersin. İnsanların seni anlamasını, dünyanın sana göre şekillenmesini bekleme. Bunlar senin elinde değil. Senin elinde olan tek bir şey var. Tüm bunlara rağmen nasıl bir insan olacağın. Asla bunu unutma. Gelelim üçüncü kurala. Tepkiyi geciktir. Birisi seni kışkırttığında, damarına bastığında hemen cevap verme. Sadece bir nefes al ve düşün, şu an vereceğim bu tepki bana ne kazandıracak? Bu küçücük duraklama seni duygusal bir köle olmaktan kurtarır. Bir anlık öfkenin bir ömürlük pişmanlığa dönüşmesine izin verme. Dördüncü kural ise ilk başta kulağa biraz karanlık gelebilir. Negatif görselleştirme. Ama asıl bilgelik burada saklı. Sevdiğin her şeyi, sahip olduğun her güzel şeyi bir gün kaybedebileceğini düşün. Ama bunu karamsarlıkla değil, bir farkındalık egzersizi olarak yap. Bu düşünce içindeki şükran duygusunu devasa boyutlara taşır. Çünkü kaybetme ihtimalini kabul eden bir insan sahip olduklarının değerini çok daha iyi bilir. Beşinci ve belki de en önemli kurallardan biri, kendini bir bilim insanı gibi gözlemle. Zihnini bir laboratuvar olarak kullan. Duyguların ortaya çıktığında onları suçlama, sadece incele. Kıskançlık hissettiğinde kendine sor. Bu duygu nereden geliyor? Altında hangi korku yatıyor? Öfke kabardığında fark et. Bu öfkenin kökünde hangi hayal kırıklığı var? Stoacılık, duyguları bastırmak değil, onları anlamaktır. Ve anlayan insan dönüşür.
Altıncı kural. Her sabah ve her gece düşün. Sabahları kendine sor, bugün beni hangi zorluklar bekliyor olabilir ve onlara nasıl bilgece karşılık verebilirim? Akşamları ise günü değerlendir. Bugün nerede yanlış bir tepki verdim? Yarın daha iyi ne yapabilirim? Bu küçük günlük disiplin zamanla devasa bir fark yaratır. Çünkü zihin, üzerine en çok düşündüğün yerde güçlenir. Stoacı için düşünmek, ruhun sporudur. Yedinci kural, başkalarının davranışlarını asla kişisel alma. Şunu aklından çıkarma. Kimse sana karşı değil, herkes kendi iç savaşının ortasında. Birinin sana yönelttiği öfke aslında sana değil, kendi korkularına, kendi yaralarına bir tepkidir. Bu basit gerçeği anladığın an, zihnin inanılmaz bir şekilde sakinleşir. Artık insanları değil, onlara yüklediğin anlamları yönetirsin. Sekizinci kural, kendine bilge bir iç ses geliştir. Duyguların fırtına gibi yükseldiğinde sana rehberlik eden o sakin ses. Sana sürekli şu soruyu soran ses, bu benim kontrolümde mi? Bu ses, senin stoacı pusulan olacak. Zamanla bu o kadar otomatik hale gelecek ki, fırtınalar koptuğunda seni sakinleştiren en güvenli limanın olacak. Dokuzuncu kural, zihinsel mesafe koymayı öğren. Bir olayı yaşarken sanki bir filmi izler gibi dışarıdan kendine bak. Kendine sor, bu olayı 3 gün sonra nasıl hatırlayacağım? Ya da bir yıl sonra bunun ne kadar önemi olacak? Bu perspektif değişimi, duyguların üzerindeki büyüyü bir anda bozar. Bugün bir kriz gibi görünen birçok şey, zamanın merceğinden bakıldığında ne kadar da küçülür, değil mi? 10. ve son kural, kendine hakim ol ama duygularını asla reddetme. Stoacı olmak, bir robota dönüşmek, hissizleşmek değildir. Tam tersine her duyguyu bir bilgenin gözleriyle gözlemlemektir. Kızgınsan fark et, üzgünsen fark et ama onlara teslim olma. Unutma, sen duygularını yaşarsın, duyguların seni yaşayamaz. Stoacılık sadece bir felsefe, bir düşünce sistemi değildir. Tamamen pratiktir. Her gün hayatın içinde küçük alıştırmalar yap. Trafikte birine sinirlendiğinde, kornaya basmak yerine derin bir nefes alıp sessiz kalmayı seç. Beklenmedik bir aksilik yaşadığında isyan etmek yerine bu durumdan öğrenebileceğim ne var diye sorarak şükretmeyi dene. Zor bir anın içindeyken dur, nefes al ve düşün, bu durum beni daha güçlü yapmak için burada beni eğitiyor. Kendine şunu sık sık hatırlat. Dünya sana hiçbir şey borçlu değil. Hiç kimse senin beklentilerini karşılamak zorunda değil. Bu gerçeği tüm benliğinle kabul ettiğinde hayal kırıklıkların sihirli bir şekilde azalır. Çünkü gerçek huzur, beklentisiz yaşamakta gizlidir. Antik Roma'nın bilge düşünürü Seneca'nın dediği gibi, az şeye sahip olan değil, daha fazlasını arzulayan fakirdir.
Stoacılık bize dışsal bir bolluk değil, içsel bir zenginlik vaat eder. Bir insanın gerçek gücü banka hesabındakilerle değil, hayata karşı dayanabildikleriyle ölçülür. Bir stoacı için her gün yeni bir sınavdır. Ama bu sınavın soruları dışarıdaki dünyada değil, kendi içindedir. Kendini tarafsızca gözlemle, kendine ve sürece karşı sabırlı ol ve en önemlisi düşüncelerine hükmet. Bu üç basit adım seni sıradan bir hayatın kurbanı olmaktan çıkarıp kendi kaderinin bilgesi olma noktasına taşıyacaktır. Unutma, asıl mesele duygularını yok saymak ya da bastırmak değil, onları anlamlandırmak, onlara doğru bir isim koymak ve onları yönetmektir. Seni özgür kılacak olan budur. Zihin tıpkı bir kas gibi disiplinle eğitilir ve disiplin özgürlüğün ta kendisidir. İmparator Marcus Aurelius'un o muhteşem sözünü aklına kazı: Evren seni atomlarına ayırsa bile aklını bir arada tut. Hayat seni defalarca kırabilir, parçalayabilir. Ama zihnin sabit kalırsa, iraden sağlam olursa hiçbir şey ve hiç kimse seni yenemez. Her gün, her an şu mantrayla yaşa. Kontrol edemediklerimi sakince bırakıyorum, kontrol edebildiklerimi ise tüm gücümle geliştiriyorum. Bunu tekrar ettiğin her an zihnin artık sana karşı değil, senin için çalışmaya başlar. Çünkü artık sen düşüncelerinin esiri değil, düşüncelerinin efendisisin. Bu yolculukta yalnız değilsin. İzlediğin için teşekkür ederim. Bu ve benzeri içerikler için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.